Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umutcan arkadaşlar. Şimdi Transformice Exe üzerinden bedava rozet nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken Racing. Aynen şuradaki odaya girerseniz, şu yazdığım güzel şekilli odaya girerseniz, şimdi girdiniz. Arkadaşlar konfetiye basarken E'ye basmayın lütfen, rica ediyorum. Öyle olmaz. Konfetiye basarken sağ alttaki profilinizin yanında gösterilen konfeti işaretine tıklarsanız öyle olur. Şimdi konfeti, dans, konfeti, alkış ve öpücük atarsanız rozetimiz geliyor. Arkadaşlar ben bu çarı yani şimdi yeni açtım gördüğünüz üzere. Zaten ben bu videoyu attığımda da saat buçuk gibi bir şey olacak. 1.30 gibi bir şey olacak. Şimdi daha yeni açtım. Yani 1'i 19 geçe açtım. Gördüğünüz üzere yani eklemek isterseniz beni TFM videocusu diye ekleyebilirsiniz. Ya Transformice Exe ilk videomuz bu kadardı. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.